Niye buraya geldik ki şimdi? Gidecek başka yer yok muydu?
Arada bir uğruyorum. Eski günleri hatırlamak iyi geliyor.
Tam şurasıydı bak. Üstümde para yakalayıp dövdükleri yer.
Bizden para çalanın sonu bu olur. Anladın mı lan?
Polis akademisine girdiğimde yemin etmiştim. Coşkun puştunu bulup hesap soracağım diye.
Vaz mı geçtin yani?
Yo, vazgeçmek değildi. Unutmayı tercih ettim. Sırtımda eski günleri taşımak bana göre değilmiş. Ha? Değil mi? Sarılmak yok mu? Özledim hadi. Aa. Ne oluyor sana ya?
Niye yaptın?
Ne? Neyi?
Şart mıydı Sarp'ı vurman?
Babam mı söyledi?
Yani.
Canımı kurtarmak zorundaydım kızım. Hı? Sen bunu bana nasıl soruyorsun?
Mert, ben bu bakışları çok iyi tanıyorum. Bana anlatmadığın bir şey var.
Sen beni buraya bunun için mi çağırdın?
Evet. Gözlerinin içine bakıp gerçeği senden duymak istedim.
Ölümden döndüm kızım. Sen merak ede ede bunu mu merak ediyorsun?
Yapma Mert. Buradasın, yaşıyorsun işte.
Doğru, buradayım, hala buradayım. Çocukken birbirimize yeminler verdiğimiz yerdeyim bak. Unuttun mu? Kimse girmeyecekti aramıza. Kimse için birbirimize hesap sormayacaktık.
Çarpıtıyorsun.
Neyi çarpıtıyorum?
Ben sadece senden gerçekleri öğrenmek istedim. Gerçeği bana söyleyecek misin?
Ben buraya niçin geliyorum? Sen neyin derdindesin? Vay be! Aa!
Ne demek şimdi bu?
Yok bir şey. Ah!
Bana söyleyeceğim bir şey mi var?
Yok bir şey yok.
Mert lütfen.
3 gündür tanıdığın adam için bana, kardeşine hesap soruyorsan söylenecek bir şey kalmamıştır.
Tamam ya. Söyle ne söyleyeceksen.
Dur ya. Önce senin meseleni halledelim. Sarp'ı neden vurduğumu sormuştun değil mi?
Evet. Gerçekleri bilmek istiyorum o kadar.
Tamam, gerçeği söyleyeceğim zaten. Sarp'ı ben vurmadım. Sarp kendini vurdu.
Of! Bir kere de dalga geçme ya.
Oho, sen ben ne söylesem inanmıyorsun.
Ya bu söylediğin inanılacak gibi mi?
Tamam ben vurdum ya. Vurmasam da olurdu ama vurdum. Niye biliyor musun?
Niye?
Hasta yatağında yakınlaşırsınız diye. Ona çorbalar yapıp içirirsin diye. Daha ne istiyorsun kızım? Sayemde manita ayakları işte.
Sen ne biçim konuşuyorsun be?
Bundan sonra böyle.
Sen beni ne sanıyorsun ha? Sen benden ne zaman bir kötülük gördün? Biz kardeş değil miyiz? Kardeş ölüsü değil miyiz? Sana 3 günlük bir adam için hesap sormuyorum. Hayatımı kurtaran adam için endişe ettim. Çok mu yani? Bana bunu çok mu görüyorsun Mert?
Celal Baba'nın dediği gibi beni bir daha göremeyeceksin. Görüşmeyeceğiz.
Mert! Mert!